Herkese merhaba arkadaşlar, yeni bir video hoş geldiniz. Bu videoda sizlere bir çekilişle küçük bir hediye vermek istiyorum. Daha önce de söylemiştim, bin abone olduğumuzda bir çekiliş yapacağımı söylemiştim. O bin hedefe ulaştık. Abone olup beni destekleyen herkese teşekkür ederim. Umarım daha nice binlere diyelim. bin abone çekilişle başlıyoruz. Kendime hedef koydum. Abone sayısına her zaman böyle ulaş, ulaştıkça çekilişler yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Bir sonraki çekiliş büyük bir ihtimal Büyük bir ihtimal beş bin abone de olur. bin aboneden sonra kendime koyduğum hedef beş bindi. Daha sonra on bin, daha sonra yirmi bin. Her böyle abone sayısı arttıkça, hedefime ulaştıkça sizlere çekilişle hediyeler vermek istiyorum arkadaşlar. Tabii ne kadar çok abone olursa çekiliş miktarı o kadar çok olur. Daha çok kazan olur, daha büyük ödüller olur. Bu duruma göre değişir ama büyük bir ihtimal ne kadar çok abone o kadar çok hediye. Dediğim gibi beni destekleyenlere küçük bir jest yapmak istedim. Küçük bir hediye vermek istedim. Motorcuları da hiç sevmem ya. Öyle geziyorlar, ses yapıyorlar, bir de egzoz takıyorlar. Milleti rahatsız ediyorlar. Ne biçim motorcular ya. Araba var, araba kullanın. Motor şeytan işi. Hem kendinize yazık, hem çevreye yazık. Bilmeyin şuna ya. <laughs> Neyse. Neyse arkadaşlar, konumuza tekrar dönelim. Vereceğim hediyeyi söylemedim. Vereceğim hediye ise arkadaşlar motomax nokta com nokta tr'den iki yüz T L'lik bir hediye kuponu. Bunu dilediğiniz gibi harcayabilirsiniz kazanan arkadaş. Tabii ki de sizden bir iki tane şartım olacak arkadaşlar çekilişe katılmak için. Klasik şartlardan, benim hatta biraz daha az yani. Çok bir şartım yok. Sadece beni Instagram'dan takip etmeniz ve bu videoyla aynı anda paylaşılacak olan postun altına iki tane arkadaşınızı etiketlemeniz. Lütfen fake hesap veya ünlü, kullanılmayan hesap falan etiketlemeyin, yoksa çekilişe katılamazsınız. İki arkadaş etiketledikten sonra arkadaşlar YouTube'dan benim ana sayfama geliyorsunuz. Bir tane ekran görüntüsü alıyorsunuz. Telefondaysanız telefondan ekran görüntüsü veya bilgisayardaysanız bilgisayardan bir ekran görüntüsü. Bana abone olduğunuza dair bir ekran görüntüsü. Örnekte zaten şu an ekranda görüyorsunuz. Bu şekilde bir ekran görüntüsü alıp bunu bana e-mail yoluyla kullanıcı adınızı yazarak gönderiyorsunuz arkadaşlar. Ve başlıkta ise katıldım yazıyorsunuz sadece. Bu kadar. Böylelikle çekilişe katılmış oluyorsunuz. Daha fazla bir şartım yok arkadaşlar. En fazla bu kadar. Sadece YouTube'a abone olun. Instagram'dan takip edin. Postun altına ilk arkadaşını etiketleyin. Bu kadar. Ve mail yoluyla bana Instagram hesabınızın adıyla abone olduğunuza dair ekran görüntüsü bitti. Çekiliş ise arkadaşlar üç Haziran Perşembe günü saat on sekiz sıfır sıfırda yayınlanacak olan videoda açıklayacağım. Başka da diyecek bir şeyim yok. Uy, Audi uçuyor. Umarım video beğenmiştirsiniz. Açıklayıcı olmuşumdur. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.